Şimdi Kelime Müzesi'nin üst katındayız. Burada her şey harfler, kelimeler. Bakın buradaki avize tarzında. Zaten bu müzeye ilham kaynağı olan Şermin Hanım'ın dedesinin bir bakkalı varmış. Çıkış hikayesi buradan. Çocuklar için de romanı var. Biraz önce anlattılar. Dedesinin bas-, bakkal defteriymiş eskiden. Bakın oradaki romandan esinlenilerek. Bu kısma baktım. Burada da şundan bahsedeyim. Burada kümes, kasa, kazan. Bu tarz mesela kupa, yani içine bir şey eklenen kelimelerin genelde K'den bahsettiği, mesela bu K harfiyle başladı. Bundan bahsediliyor. Kova, kupa. Bunu sordum. Şu kısımda da burası da çok ilginç. Burada mesela lipogram neymiş biraz önce anlattılar. Diyelim bir harfin olmadan yazıldığı eserler. Ee, bazı ünlü yazarların kitaplarında da bir harf olmadan, mesela E harfi olmadan bütün kitap o şekilde. Po-, e, polindrom. Polindrom da biz çocukken okulda mesela ey edip adı, Adana'da pideye. Yani tersten okunduğunda da her iki taraftan okunduğunda da aynısı olan kelimeler. Dil insanın ilk oyuncağıdır. Burada da bir harfi, e, mesela söylemeden yapılan oyunlar. Pangram. Pangram da yine biraz önce anlatmışlardı. Onların detayına bakarım. Burada mesela ateşten gömlek. Gömlek içinde gömlek kelimesinin geçtiği ateşten gömlek, gömlekle ilgili öğrencileri somut hale getiriyor. Bu kısım da çok güzel. O öyle değil, böyle tarzında. Bu doğru bilinen yanlışlar mesela. Tek tek her birini burada ele almışlar. Tek tek kelimeler var. Mesela yalnız, yalınız. Bunu hep edebiyatta işlediğimiz tarzda. Bakın burada kerevet yazıyor. Bunun da şeyde vardı. Onlar vermiş buradına, biz çıkalım kerevetine. Bu yeni gelen bir çalışmaymış. Buğday. Onun bereketini anlatıyor. Sanatçının resmi üzerinden onun detayı. Bunu biraz önce buradaki arkadaşlar anlattılar. Lirik. Hani lirik şiir diye biliyorduk. Detayını öğrendim. Lirik buradaki bu müzik aletinin adı lirmiş. Lirik müzik oradan. Burada da pastoral şiir. Pastoral doğayla yani ilgili olan detaylı bu tarz şeyler hepsi var. Kaplumbağanın mesela burada e, kaplumbağa, kurbağa, bağ yani üstündeki bağ kelimesiymiş bu şekilde. Çok güzel, her birinin detayını anlatıyor. Mesela buna atlı karınca dendiğinin ne, nasıl, neden öyle olduğunu anlattılar. Karınca yani İtalya'da, İtalyanca'da e, tam kelimeyi şimdi hatırlayamadım da araba anlamına geliyor. Yani atlı karınca. Yani o araba çeşidinin onun detayına bakarım. Mesela doğrusu nedir? İlmik mi, ilmek mi? Bu şekilde. Burada da bakın gene her birinin detayı. Lamıcımı yok deyimlerde geçen.
Biraz önce arkadaşlar bunu da anlattılar. Burada da mesela küre gibi bir e, ülke, hangi ülkeden hangi kelime geldi? Mesela ben biraz önce yeni bir kelime öğrendim. Tarçın kelimesi. Darçin. E, dar zaten Arapçada ev demek. E, dar. Bu şekilde mesela oradan tarçın, yani kelime değişiyor zaten. Portekiz kelimesinden bahsettik. Portakal kelimesi, burtukal, Portekiz'den geliyor. Yani o zaten bu şekilde. Şu kısmı da göstereyim. Burada da bakalım, yakından bir tanesine bakalım. Bakın. Altın ve gümüşten yapılan parlak, evet, yaldız. Bakalım ne söyleyecek buna. Onunla ilgili kelimeler. Şiirlerde geçen. Bakın burada her şey kelime ağırlıklı. Lime lime. Bu şekilde. Kalıbını basmak mesela. Evet, farklı farklı. Güzel bir atmosferi var. Çok güzel. Şu laf salatasını da söyleyeyim. Bakın, laf salatası diyor mesela. Şurada okuyalım. Laf salatası, anlamsız, boş, anlaşılmayan sözler. Uzaktan bakalım. Bu şekilde. Hem personel çok ilgili, tek tek her birini anlatıyor. Güzel, çok güzel bir ortam Ankara'da. Özellikle tavsiye ederim. Nezih bir ortam. Kalenin aşağısına doğru indiğiniz yerde. Ben zaten çok detaylı almadım. Bu şekilde özel bir müze. Bakış açınız değişir arkadaşlar. Özellikle kelimeleri bu şekilde çocuklara sevdirmeye çalışmışlar. Genelde okullarla geliniyor. Ben de ilk fırsatta öğrencilerimle geleceğim. Bugün ilk kez geldim. Önce bir inceliyorum kendim. Zaten benim en çok sevdiğim yerler müzeler. Herkese iyi günler dilerim.